Gördüğünüz gibi ekran kartı bin altı yüz elli Ti, bin altı yüz elli Ti Q Max değil. Bildiğiniz gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu konuda şüpheleriniz varsa. RAM'de Textos sekiz gigabayt üç bin iki yüz milihertz şeklinde. O da ekranda gözüküyor. En fazla bu soruluyordu. Bir de üstüne ekran kaç hertz? Ekran altmış hertz arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Ekranın altmış hertz, RAM'in üç bin iki yüz milihertz, ekranında, ekran kartında bin altı yüz elli Ti olduğunu söyledik. Bunun dışında fan sesini size duyurabildiğim kadar bir duyurmak istiyorum. Özelliği var. Biraz geç açılıyor. Normal kullanımda bilgisayar boştayken, internette gezerken fanlar çalışmıyor. Gerçekten çalışmıyor. O kadar soğuk bir bilgisayar, yani soğutma yönünde hiçbir sıkıntı olmasın. Bakın şu an beş bin altı bin devirleri gördü. Bunun dışında bu arayüzde müzikleri de ayarlayabiliyorsunuz. Yani çıkan sesi müzik, film, oyun gibi seçeneklerle, e, seçebiliyorsunuz. Bu arada yeni alıp da kuracaklar için şöyle bir tüyo verebilirim. İlk anakart ve yani A M D ile Nvidia'nın lütfen driverlarını kurun. Sonra NitroSense'i kurun. Çünkü çalışmıyor. Bunları ilk başta kurarsanız sıkıntısız çalışır. Hatta şöyle bir sıralama verecek olursam anakart, ekran kartı, ses kartı driverları en son NitroSense'i kurarsanız sıkıntısız çalışır. Bunu tecrübe ettim. O yüzden size sıkıntı yaşamayın. Bunun dışında klavyesi nasıl, hissiyatı nasıl? Arkadaşlar çok güzel. Çok yazı yazıyorum ben diyorsanız sıkıntı çekmezsiniz. Alışması kolay. Diyordum ki eski bilgisayar klavyeleri daha böyle yazı için rahat olurdu. En azından benim bilgisayarım için öyleydi. Buna geçince acaba sıkıntı mı yaşarım diyordum. Hayır, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Meşhurdur. Şöyle bir basınç testi yaptığımızda da esneme var ama çok bastırdığınızda var. O kadar abartılacak kadar bir esneme yok. Diri hissettiriyor, güzel hissettiriyor. Klavye konusunda sıkıntı yaşamayın. Klavyemizin ışıklarını maksimum yaptığımız zaman kadar böyle de kısabiliyorsunuz. İsterseniz de kapatabiliyorsunuz. Güzel. Renk kırmızı ya, bu renk sürekli benim canımı sıkar mı, sıkmaz mı? Tercih meselesi ama bence tek renk olacaksa ve L E D olacaksa kırmızı olmalı. Arkadaşlar çok güzel duruyor. Ben bunu tavsiye ederim. Ben beğendim bunu. Birkaç daha husus var. Mesela ekran tek elle rahat açılıyor. Hatta açılış hızını da şöyle size göstermek istiyorum.
Bu kadar. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamayın. İşlemci gayet seri ve soğuk çalışıyor. Soğutma konusunda da gayet başarılı. Şimdilik diyeceklerim bunlar. Yine aklıma geldikçe eklerim.